Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait otuz Kasım iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, etrafınızdaki insanların hayatınıza müdahale etmesini istemeyeceksiniz. Sorunlar ve sıkıntılar yoğunluk gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Harekete geçmek için beklemede kalın. Son zamanlarda özellikle iş yerinde ortaya koyduğun emeğin karşılığını alamadığını düşünüyor olabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem hakkını araman yönünde olacaktır. Aksi takdirde hedeflerine ulaşma konusunda bir takım güçlükler yaşayabilirsin. Fakat iş arkadaşlarınla çıkabilecek tartışmalara karşı dikkatli olmanı öneririm. İstemeden insanların kalbini fazlasıyla kırabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmelere hazırlıklı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da tamamen çözüme odaklanın. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya çalışın. Enerjiniz bir hayli yoğun ve bundan doğru anlamda yararlanabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek aksaklıklar ve gecikmeler gündeme gelebilir. Sınırların bilincinde olmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yaşamsal konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Bu süreçte sorumluluklarınızı ertelemekten kaçınmalısınız. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Bugün, yalnız kaldığın anlarda ne kadar verimli çalışabildiğinin farkına varabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, fark ettiğin bu özelliğini sonuna kadar kullanman olacaktır. Aksi takdirde yerinde saymaya devam edebilirsin. Öte yandan günün sonlarına doğru geçmişten gelen dostlarınla karşılaşman mümkün. Bu durum enerjini büyük ölçüde arttıracağa benziyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızın açılmasına neden olabilecek herhangi bir adım atmaktan da kaçının. Daha dengeli olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sınırlarınızın dışına çıkmaktan kaçının. Etkin adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapın. Başarıya odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili karmaşık etkiler alabilirsiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerde yaşadığınız tüm sorunları ve sıkıntıları ortadan kaldırmaya çalışmalısınız.
Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Acele etmediğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. İletişim yeteneğinin son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle özel hayatında girdiğin ikili iletişimlerde bu yeteneğin sayesinde oldukça ön plana çıkabilirsin. Sana tavsiyem, geçmişten gelen arkadaşlarınla arandaki sorunlara bu vesileyle bir son vermen olacaktır. Birlikte gerçekleştireceğiniz güzel bir aktivite, bu konuşmayı yapman için en doğru an olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki tüm sorunları ortadan kaldırmaya odaklanın. Hissettiklerinizin peşinden gitmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorumluluklarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Dengeli olabildiğiniz sürece her şey daha net şekillenecek. Kontrollü olmanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda beklenmedik sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırları gereğinden fazla zorlamadığınız sürece herhangi bir olumsuzluk da yaşanmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, günlük hayatınızı ilgilendiren konularda abartılı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz şartlar ne kadar karmaşık olsa da elinizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanın. Kontrol sizde olduğu takdirde her şey biraz daha istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Yaratıcılığının son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta çevrendeki insanların seni kıskanmasına neden olabilir. Fakat sana tavsiyem, onlara aldırış etmemen olacaktır. Aksi takdirde başarılarını kendi ellerinle kısıtlamış olursun. Öte yandan hayatında başarılarını baltalamak isteyen insanlarla olan ilişkilerini sonlandırman gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı kontrol altına almaya çalışacaksınız. Hisleriniz doğrultusunda hareket ederken biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Kontrollü olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Çabalarınızın karşılığını almaya başladığınızı hissedeceksiniz. Daha sabırlı olmanız gereken bir gün. Bugün, maddi koşullara uygun adımlar atmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına atabildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, çok daha iyimser düşünceler altında hareket etmeye başlayacaksınız. Etrafınızdaki insanlarla uyum içerisinde olabildiğiniz takdirde her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Geleceğine dair yaptığın planların sürekli genişlediğinin farkına varabileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum gözünün korkmasına neden olabilir. Fakat bu gibi durumlarda sana tavsiyem, kendini durdurmaman olacaktır. Planladığın her şeyi başarabileceğinin farkına varman, başarıları beraberinde getirebilir. Öte yandan atılmak istediğin alanlara dair çevrende deneyimli insanlardan fikir alman da yararına olacaktır.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek aksaklıklar yaşanacak. Hislerinizi ifade etmek isterken daha kontrollü olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmayı öncelik haline getirmelisiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarıya ulaşma noktasında sorun yaşanmayacak. İçinde bulunduğunuz zorlu koşulları gözünüzde çok fazla büyütmeyin. Hata yapmamanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili zorluklarla karşılayacak olabilirsiniz. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına alabilirseniz, her şey daha da iyiye gidebilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi yaşamsal konularda fazlasıyla baskı altında hissedebilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir zorluk da yaşanmayacaktır. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Enerjinin oldukça yüksek olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle sosyal çevrenle gireceğin iletişimlerde bunu açıkça belli edebilirsin. Bu nedenle sana tavsiyem, anın tadını çıkarman olacaktır. Öte yandan sahip olduğun enerjiyi iş hayatında da sonuna kadar değerlendirmen gerektiğini hatırlatırım. Böyle anların her zaman gelmeyeceğini bilmen gerekir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyimser adımlar atacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmanızın çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün odaklanmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri lehinize çevirmeniz gerekiyor. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece sorun yaşanmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi çok daha enerjik hissetmeye başlayacaksınız. Özellikle ikili ilişkilerde daha dikkatli olmaya çalışın. Anlaşılabilir adımlar attığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Koşullara uygun adımlar atmanız gerekiyor. İş imkanlarını genişletmek istediğin bir güne giriş yapıyorsun. Özellikle atılmayı planladığın yeni alanlar, hedeflerine ulaşman için ihtiyacın olan donanımları kazanmanda sana oldukça yardımcı olabilir. Fakat sana tavsiyem, yeni gireceğin ortamları derinlemesine araştırmadan herhangi bir işe kalkışmaman olacaktır. Öte yandan günün sonlarına doğru üzücü bir haber alabilirsin. Sevdiğin insanlarla bir araya gelerek bu zorlu süreci daha rahat atlatabileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken zorluk yaşanmayacak. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Hata yapmamanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, koşullara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak.
Daha dengeli ve tutarlı olabildiğiniz sürece başarıya ulaşma şansınız var. Bugün, finansal anlamda kendinizi frenlemeye çalışmalısınız. Gelir ve gider arasındaki sorunları ortadan kaldırmaya odaklanmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, dilediğiniz gibi hareket etmek isteyeceksiniz. İçinde bulunduğunuz durumlara çok fazla takılı kalmayacak olmanız da önemli. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Durumlar zorlayıcı olsa da üstesinden gelmenin yollarını aramalısınız. Hata yapmaktan kaçının. Finansal yatırımların gündeminde olacağı bir gün seni bekliyor. Özellikle geçmişinden gelen dostlarınla birlikte yapacağın yatırımlar, hayat standartlarını arttırmak için oldukça iyi bir adım olabilir. Fakat sana tavsiyem, ortaklarınla aranı iyi tutman yönünde olacaktır. Aksi takdirde ortada herhangi bir sorun yokken aranızın açılması mümkün. Güven duygusunun her şeyden önemli olduğunu hatırlatmak isterim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha kontrollü olmaya çalışın. Hislerinizi açık etmekte zorluk yaşanmayacak. Duygularınıza uygun adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya ve daha dikkatli adımlar atmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atın. Bugün, maddi anlamda gelirinizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Etkin adımlar atmak için zamana ihtiyacınız olabilir. Daha kontrollü olun. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ifade etmekte zorluk yaşanmayacak. Her türlü sıkıntının üstesinden gelme şansına sahipsiniz. İçinde bulunduğunuz durum karmaşıklık gösterecek olsa da toparlanma şansınız var. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gereken bir sürece giriyorsunuz. Bugün, aklına gelen düşüncelerin daha önce hiç düşünmediğin tarzda şeyler olduğunun farkına varabilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, hayatına katacağın yeniliklerden bir zarar gelmeyeceğini bilmen olacaktır. Aksi takdirde gelişimini kendi ellerinle durdurmuş olacaksın. Öte yandan ailenin desteğini almayı da ihmal etmemen gerektiğini hatırlatırım. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak toparlanmaya çalışmalısınız. İlişkinize verecek olduğunuz değerin her konuda belirleyici olabileceğini unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak tutarlı olmanız gerekiyor. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Hata yapmamanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda biraz dengeli olmanız gerekmekte. Gelir ve gider arasında denge kurabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sezgisel gücünüzden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın.
Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. İçinizden geldiği gibi hareket etmeniz gerekmekte. Aşk hayatının son derece ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu durum seni oldukça heyecanlandırabilir. Sana tavsiyem, anın tadını çıkarman olacaktır. Öte yandan sevdiğin bir arkadaşınla akşam saatlerine doğru keyifli aktiviteler düzenleyebilirsin. Bu gibi anlarda sorumluluklarını erteleyip olduğun andan keyif almanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şey daha iyiye gidebilir. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak toparlanmaya ve kendinizden emin adımlar atmaya çalışmalısınız. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelme şansına sahipsiniz. Elinizden geleni yapmaya ihtiyacınız var. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda biraz daha dengeli olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir zorluk yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sosyal yönden ön planda olmak isteyebilirsiniz. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekmekte. İçsel sorunlarınızı geride bırakabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzlukları geride bırakmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Çevrendeki insanların ilgisinden fazlasıyla bunalmış hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle yakın arkadaşlarının hayatına dair olaylarla ilgili fikirleri fazlasıyla savunması seni oldukça sinirlendirebilir. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, öncelikle sakin kalıp iletişimini bu şekilde kurman olacaktır. Karşı tarafa kendini net bir şekilde ifade edersen, oluşabilecek sorunlardan rahatlıkla uzaklaşabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda hisleriniz doğrultusunda hareket etmekten kaçınmamalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen çözüme kavuşması gerekiyor. Etkin adımlar atmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, odaklanmaya çalışmalı ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmanın yollarını aramalısınız. Tutarlı adımlar atmanız gerekmekte. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Biraz daha bilinçli olmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkileriniz konusunda biraz daha sabırlı olmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Koşullar tamamen değişiklik göstermeye başlayacak ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Hayatında oldukça az yer tutan meseleleri kendin için fazlasıyla büyüteceğin bir gün seni bekliyor. Farkında olman gereken şey, bu durumun tüm enerjini tüketiyor olması. Sana tavsiyem, hayatındaki pozitif yönlere odaklanman olacaktır. Enerjini kendin için önemli meselelere yönelttiğinde sorunlarının azaldığını sen de hissedebilirsin. Ayrıca dostlarının tavsiye ve fikirlerine de kulak vermenden zarar gelmeyeceğinden emin olabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturma şansınız da var.
Hata yapmaktan kaçınmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendirecek yeni bir işe girebilirsiniz. Çalışmalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Hata yapmaktan kaçınmalısınız. Bugün, olumsuzluklar üzerinde yoğunlaşmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.